İhlas, her işte tesirini gösterir. İnfak edilen sadaka, halis niyetle verildiği takdirde, layık olmayan bir kimseye gitse bile onu veren, samimiyeti mukabilinde ecre nail olur. İhlâsı nispetinde, verdiği kimselerde hayra doğru müsbet temayüller meydana gelir.
Bu hakikate Allah'ın
Resulu, sâl-lâllâhû aleyhi ve sellem şöyle işaret buyurur. Vaktiyle bir adam, ben mutlaka bir sadaka vereceğim, dedi. Geceleyin evinden sadakasını alıp çıktı ve onu bilmeden bir hırsızın eline tutuşturdu. Ertesi gün belde halkı, hayret, hırsıza sadaka verilmiş, diye insanlar konuşmaya başladı.
bu gece bir
Adam ise, Allah'ım, sana hamdolsun, ben bugün de bir sadaka vereceğim, dedi. Yine sadakasını alarak evinden çıktı ve onu bu sefer de bilmeden bir hayat kadının eline tutuşturdu. Ertesi gün halk,
olur şey değil, bu gecede bir hayat
kadınına sadaka verilmiş, diye başladı.
konuşulmaya
Adam tekrardan, Allah'ım, bir hayat kadını da olsa sadaka verdiğim için sana hamdolsun. Ben mutlaka yine sadaka vereceğim, dedi kendi kendine. O gece, yine sadakasını alıp evinden çıktı ve onu bu defada bilmeden bir zenginin eline tutuşturdu. Ertesi gün halk,
bu ne iştir, bu gecede bir
zengine sadaka verilmiş, diye hayretle söylenip konuşulmaya başlanmış. Adam ise tekrardan Allah'a, Allah'ım, hırsıza, hayat kadınına ve zengine de olsa sadaka verebildiğim için sana hamdolsun, dedi. Bu ihlası sebebiyle uykusunda o adama, hırsıza verdiğin sadaka, belki onu yaptığı hırsızlıktan utandırıp vazgeçirecektir. Hayat kadını, belki yaptığından pişman olup iffetli bir kadın olacaktır. Zengin de belki bundan ibret alıp Allah'ın kendisine verdiği maldan muhtaçlara dağıtacaktır, denildi. İşte ihlas ve samimiyetin bereketi, hadisi şerifte, kişinin sadaka verirken kalbinde taşıması gereken ihlas ve samimiyete işaret edilmektedir.
Ayrıca niyetin amelden daha hayırlı olduğu da ifade edilmektedir.
Fakat buradan hareketle sadakayı rastgele dağıtmanın faziletli bir iş olduğu da zannedilmemelidir.
Bilakis mümin,
sadaka ve zekatını verirken, gerçekten muhtaç olanı, imkanı dahilinde araştırmalı ve onu en layık olan kimselere vermelidir. Selam ve dua ile, Allah'a emanet olun.